Çevre sağlığını korumak ve insan yaşamını güvence altına almak adına tehlikeli atıkların doğru yönetilmesi büyük önem taşıyor. Bu kapsamda Antalya Büyükşehir Belediyesi, kurumsal faaliyetler sonucunda oluşan çevresel risk oluşturan tehlikeli atıkları yürürlükteki mevzuat doğrultusunda özel kurallar çerçevesinde yönetiyor.
Yürürlükte olan çevre mevzuatına uygun şekilde lisanslı kuruluşlar aracılığıyla çevreye zarar vermeyecek şekilde bertarafını sağlıyoruz.
Boya atıkları, vektörel ilaç ambalajları, piller ve aküler, floresan lambalarla araç yağ ve hava filtreleri, evsel atıklarla karıştırılmadan türüne göre ayrıştırılarak sızdırmaz ve etiketli kaplarda kaynağında toplanıyor. Bu atıklar mevzuat gereği belirlenen süreler içerisinde belirlenen depolama alanlarında muhafaza ediliyor. Büyükşehir Belediyesi son 3 yılda 32 ton tehlikeli atığın bertaraf edilmesini sağladı.
Belli periyotlarda bu atıklarımızı lisanslı kuruluşlara teslim ediyoruz. Doğal kaynakların korunması için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi, çevresel sürdürülebilirlik ve yasal yükümlülükler doğrultusunda atık yönetimi süreçlerini titizlikle yönetmeye devam ediyor. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.